Arkadaşlar iki bin yirmi beş Künyeli sıfır kırk sekiz yetmiş üç numara. Arkadaşlar sırtı beli çok güzel, elde uzun bir kuş. Omuzları geniş, elde beton gibi. Maşallah kanatları uzun. Orantısı çok güzel. üç renk atmış arkadaşlar. Çok sağlıklı, çok iyi tüyü de. Kuşun tüy yapısı güzel, sağlıklı, iyi bir kas yapısı var. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş İstanbul'dan Coşkun Tanrı görünün. Kuşun baba attı Tayfun Çağlayandere. Arka çift taraftan Porsche dokuz yüz on bir anne attı arkadaşlar. Yine çift taraftan Porsche dokuz yüz on bir İFA'nın kuşu arkadaşlar anne. Arkadaşlar kuşun babadan kardeşi Astrex arkadaşlar. İstanbul Genel on çarpı on genel klasman şampiyonu. İstanbul Geneli üç çarpı üç maraton klasman şampiyonu. altı yüz elli kilometre İstanbul Genel ikincisi. yedi yüz kilometrede altıncılığı var arkadaşlar. Mükemmel uçmuş bir kardeş arkadaşlar. Kuşun anneden kardeşinin yavrusu Moloda'da arkadaşlar. Moloda Derbi Atlantik'te iki bin yirmi üç yılının as klasman şampiyonu. Yarı final dördüncüsü olmuş arkadaşlar. Final altıncısıymış kuş. Maşallah süper uçmuş. Alana hayırlı olsun.